Da e, bununla giden tünellerden belki onunla bağlanıyordur.
Достаточно специально. Почему? Потому что когда ходили на улице, как бы вы на улице, сюда уже подходите делать смуты такой слышно, животные, они видят, выдают сразу за врага выдают.
Ama hep çökmeler olduğu için o tüneller hiçbir zaman bulunmamış. E, ama bölgede çok fazla sayıda yeraltı şehri var. E, burası, yani burası Kaymaklı en büyüklerinden bir tanesi ama Derinkuyu daha büyük.
Поэтому народ где живет. Поэтому специально сделали такие помещения животных.
Burası yaklaşık yedi kat, bazı yerlerde sekiz kat diyor, bazı yerlerde dört kat diyor.
Поели, покормили. Жерновая, конечно, это здесь не было раньше.
Çünkü e, bir kot farkından dolayı apartman gibi değil de mesela önce burayı kazmışlar, ihtiyaç oldukça bir altına daha kazmışlar, sonra biraz daha altına kazmışlar.
Специально для экспоната показывают. Жернова. <clears throat> Жернова все сами знаете. Как это? Здесь два камня есть.
Basamak gibi aslında.
Кстати, э, застывший период называем туш.
Ama evet, saydıkları yani maden evleri gibi düşün. E, aşağı doğru baktığında yedi farklı kata e, ulaştıkları için de en çok bilinen şey yedi katlı bir yeraltı şehri olması.
Застывшая. Да. А застывшая лава что называем? Базальт.
Burası mı yedi katlı oldu?
Вот вам базальт.
Evet, e, yaklaşık iki bin ile üç bin kişi arasında e, yaşandığı düşünülüyor.
Вот это застывшая лава. Вы найдете на территории Каппадокии очень много.
Ve e, tabii bu insanlar bir giriyorlar buraya, kış yukarıyı kapatıyor.
Здесь еще что было? Сверху один камень есть. Крутили, как вы знаете.
E, şeyler işte kar yağıyor, e, hava çok kötü oluyor, dışarı çıkamıyorlar.
Крутили вот такое, получилось мука. Это получилось.
Ve hayvanları da var. E nasıl yiyecekler ve yaşayacaklar?
Так, сейчас.
Bu giriş katını hayvanları için ayrılan bölge yapıyorlar.
За мной, пожалуйста, идемте.
Çünkü hayvanların aynı zamanda dışkıları alt katı daha da sıcak tutuyor. Evet. <laughs> Yüzeye en yakın, hiç olmazsa koku da gelmez.
Ha, yukarı senaryo aşağıya doğru.
<laughs> Aynen öyle. Tabii yukarısı e, dışkıyla kapandığı zaman e, buraya ısıtıyor, aşağısı da zaten e, daha ısınıyor. Bölgenin aynı zamanda, yani mesela buraya bir e, yazın sıcağında girsek içerisi serin oluyor. E, şimdi kışın hava soğukta giriyoruz, aşağısı daha sıcak oluyor. Değişik bir özelliği var bu taşın. Ona göre zaten yaşamaya uygun. Tabii şimdi burada e, sonuçta bu adamlar kendilerini korumak için buraya yaşadıkları için, burada yaşadıkları için bazı koridorlar açmışlar. Şimdi aşağı inerken göreceksiniz. Burada anlatayım, daha rahat anlaşılacak o. E, büyük e, kilit taşı denilen taşlar oymuşlar. Aynı bunun, yani bu materyalden kilit taşı ve koridorların kenarında duruyorlar. Eğer birisi burayı fark edip, bir düşman e, burayı fark edip gelirse e, buradan aşağı inmeye başlıyorlar.
Kırıyorlar orayı.
Koridora direkt kilit taşını kapıyorlar. O kadar dar ki. Ya o kilit taşını geçmeleri gerekiyor ve o kilit taşlarının arasında bir tane de yuvarlak var, delik var.
Oradan da koyuyorlar.
Mızrakla e, geleni, oraya geleni e, öldürebiliyorlar. Ve işte diyelim ki aşağıda bir problem oldu. Bunlar yukarıdan gelen düşman daha baskın çıktı. O kilit taşını tek tek oymak zorundalar ki o koridoru açıp devam edebilsinler. Yani inanılmaz bir savunma sistemi, yaşam e, düzeni, e, aylarca bu yerin altında yaşama sistemi var. E, bir de tabii buraya bir de yemeklerini getirmeleri gerekiyor. Şu anda bulunduğumuz nokta zaten buranın bir mutfağı, kileri diyebiliriz hatta daha doğrusu. Amfora denilen işte altı daha e, şey sivri e, şeyler var. E, Ne deniyor onlara? Testiler var. E, bunları buraya koyuyorlar. İçlerinde işte buğdaydır, unudur, yulafıdır, neye ihtiyaçları varsa buraya koyuyorlar. Hatta şu arkanızda bir tane değirmen taşı var. Getirdikleri e, unları da e, şey, buğdayları da, yulafları da neyse e, ekmek yapıyorlar burada. Havan taşı. E, şimdi aşağı doğru ineceğiz. Bazı yerler e, biraz dar ve uzun koridorlar var. E, ama her yerde ha, mutlaka bir havalandırma bacası var. Tabii ki aşağıda yaşadıkları için mutlaka yani, a, a, e, hava almaları gerekiyor. Bazı yerlerde havalandırma boruları göreceksiniz. Biz şimdi aşağı kırmızıyı takip ede ede, dura dura, fotoğraf çeke çeke, e, odaları göre göre bunların içinden gideceğiz. Çok eğlencelidir. E, sığarız. Yani sığmayan müşterim olmuştu bir kere. <laughs> Klostrofobisi olanlar girmesin ama çok klostrofobik de değil. Bu uyarıyı yapayım da e, şey, hava, yani böyle böyle yerleri çok Ne var mı? Yok, oranın içinde koydukları lamba.